Hocam, velilerden gelen bir soruyu okuyorum şu an size.
Hı hı.
Çocuğum tırnak yiyor. Ne yapmalıyım? Müdahale etmeli miyim?
Hı hı. Semptomlar bizim için önemli. Eğer orada bir hikaye varsa orayı kurcalamamız gerekiyor. Tırnağını yiyorsa eğer, evet bu duyguyla baş etme mekanizması bu olabilir. Müdahale etmemekte yarar var. Öncelikle alt dinamiğinin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Sonrasında tabii ki semptomla ilgilenebiliriz. Bunun için oyun terapisi uyguluyoruz ve çocukların duygusal anlamda ne hissettiklerinin alt duygularına bakıp çözüm yollarını bulmaya çalışıyoruz. Ama bize gel- gelmeden önce şuna bakabilirsiniz. Bu çocuk bunu birinden mi gördü? Yani anneden, babadan, bir arkadaşından, herhangi birinden mi gördü? Bir sebep sonuç ilişkisi kurdu ve bir problemden sonra mı başladı bu? Diyelim ki kaygılandı, bir zorbalık durumuna maruz kaldı vesaire gibi. Ya da e, davranışı aslında boşluk duygusunda kendi kaygısını sakinleştirmek için mi yapıyor? Sadece işte e, vakit geçirmek için elini ağzına da götürerek bunun belli bir seviyeye getirmiş de olabilir. Bunların alt dinamiklerine bakmamız lazım. Bu üç başlıktan sonra eğer hala ki sorularınız netleşmediyse terapide daha detaylı bakılmasını kesinlikle öneririm. Ama semptoma şimdilik müdahale etmemelerinde yarar var.